Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle pizza yapıyoruz. Her zaman pizza sucuklu olur ama ben bu sefer gördüğünüz gibi buradan anlayabilirsiniz. Salamlı yapıyorum, salamlı. Aa, kardeşim de burada. Arkadaşlar
Ne yapacağım?
ilk salçamızı süreceğiz.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şöyle bir dağıtalım bir.
Ne yapıyorsun?
Biraz daha koyalım. Şimdi fırçamız dınıdın. Fırçayla yapıyoruz arkadaşlar.
Kaysana biraz.
Fırçamızı sürüyoruz.
Ben
Fırçamızdan salçayı dağıtmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah dağıldı.
yardım edeyim mi?
Yok. Malzemeleri ikimiz koyabiliriz.
Tamam. Olur. 4 taneyle.
Evet.
5 tanemiş pardon. Pizza tarifi.
Sanki arkadaşlar gördüğünüz gibi salçamızı iyice ne yedirdik şu an. Şuradakileri de alalım. Her yere yedirdik arkadaşlar. <laughs> Kardeşim de oradan hemen domatesleri gömüyor. <laughs> Malzemeleri dizmeye başlayacağız arkadaşlar.
Sömürü. Öpme.
Salçayı ileri aldık gördüğünüz gibi. Sıra domateslerde. 1 1
2.
1 2. Oldu mu? Der. Oldu. Şuraya da bir tane koyduk. Oldu. Domateslerle işimiz bitti.
Onu koyabilirsin.
Biberlerde. Biberlerde.
Şuraya koyalım domatesleri. Yer açılsın.
Arkadaşlar sıra. Biberleri koyuyoruz.
Bakın sizi isterseniz sucuklu da yapabilirsiniz ama biz salamlı yapıyoruz.
Zaten herkes sucuklu yapıyor. Salamlı yaptık bugün arkadaşlar.
Hiç salamlı hep salamlı yapmazdık.
Hep sucuklu oluyor.
Hiç yapmadık işte. Hep sucuklu yapardık.
İlk defa sucuk. İlk defa sucuklu salamlı diyoruz.
İlk defa. İki kaldı, iki malzeme kaldı.
Sucuklu
Bununla bu kaldı.
biberleri de şöyle sonuncuyu.
Pizza yapıyoruz değil mi?
Evet. Sonuncuyu da şuraya koyalım. Arkadaşlar biberler de bitti.
Ben bunu lahmacun sandım.
Son zeytinleri de gömme.
Ama bundan zor.
Kolay.
Ama biraz zor.
Kolay.
Şunu şuraya koyalım.
Evet arkadaşlar şu an çok güzel.
Bitiyor. Az kaldı.
Şurada. Hop.
Tamamdır. Zeytinlerden de bitti.
Bir de şuraya koyalım.
Zeytinlerden bitti. Tamam bir de şu.
Şimdi kaldı, yoksa iyi içi sinmez daha iyi yani gömülmez.
Bir de evet bastıralım. Arkadaşlar biraz daha koyacağız ya da yetmedi.
Bence de. Ben de söyleyeyim mi? Çünkü boşluklar var biraz, değil mi?
Salamları da koyabilirdik oraya.
Bunu da söylüyorum ben.
Canım çekti.
Ama benim de.
Canım çekti. <laughs>
Güzel değil mi?
Hı hı.
Şuraya o biberini şuraya koydum. Tövbe tövbe. Şuraya şöyle koyayım da.
Evet, zeytinlerden işimiz bitiyor.
Bitiyor. Bitti.
Bitti. Salamları geldik. Salamlara salamlardayız. Şöyle şöyle aralarına koyalım.
Evet. Şans sar bir yerinde.
Sar sar.
Ama kocaman kocaman.
Ne olmuş?
Bunu nereye koyacağız? Bu kocaman.
Versen ver. Ben yaparım onu şimdi bir yere.
Ben şimdi bunu bir yer bulayım. Bulayım. Bu domatesini şuraya koyayım mı?
<laughs>
Şuraya hiç koymamışız.
Domates çıktı.
Çıktı çıktı.
Heh, tamam.
Domates çıktı çıktı çıktı. Kenarlara da koy abi.
Koyuyorum, koyuyorum. Ben her yere koyuyorum. Ben koymadım ya.
Gördüğünü koy.
Evet, öyle yapmaya çalışıyorum zaten. Salamı bol koyalım. <laughs>
Bayağı. Tadı o katıyor zaten. Nasıl olsa değil mi?
Pizza salamlı yağ ve sucuklu olur.
Evet.
Salam sucuk.
Ama biz daha çok yani salamlı yapmak istedik. Değil mi?
Evet, hep şeyde oluyor ya.
Çünkü hep sucuklu oluyor yani. Biz değiştirmek istedik.
Evet. Sen ne yaptın buraya? Bunu niye? Arkadaşlar biraz sonra fırına vereceğim. Fırında son pizzamızın son halini size göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben biraz yoruldum. Biraz da sen yap. Ne olur.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim yorulmuş.
Ay.
Ben yapıyorum. Salamları ekliyorum.
İzlemek de güzel.
Her şey güzel.
Yani.
Şuraya son bir kere top. Bana bitti. Şu küçükleri de koyalım aralara.
Susunlar.
Küçükler. Bol malzemeli yaptık arkadaşlar. Hem de bolun da bolu.
Şunu şu araya sokalım.
Şimdi fırına veriyoruz.
Fırın.
Fırınımıza. Çıkınca son halini göstereceğim pizzamızın arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Pizzamızın kaşar peynirini rendeliyoruz arkadaşlar.
Rendeliyoruz.
Yuu, yuu, yuu.
İçine kaldı. Şöyle şöyle.
Ya.
Aa, kaldı orada.
Rendeleniyor şu an.
Kalıyorlar ya.
Uuu, arkadaşlar bayağı doğranmış. Bir de.
Bayağı. Aha şu gitsin içine. Git. Git. Düştü.
Çok hızlı. Arkadaşlar kaldırıyorum, kaldırıyorum. Bayağı olmuş arkadaşlar. Şimdi bunu pizzamızın üstüne dökeceğiz arkadaşlar.
Ve şurada biraz kalmış.
Şimdilik pizzamızın üstüne dökerken arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kaşarını dökeceğim. Arkadaşlar kaşarı dökmeye başladık. Bol bol. Hızlıca dökelim arkadaşlar. Hemen çok çok çok.
Hızlı olmamız lazım.
Oo, elim yandı.
Elim yanıyor. Senin. Şuraya.
Hemen piş. Arkadaşlar. Hop, bitti.
Bitiyor.
Bitti.
Yavaşça
Açıyoruz. İttik, kapatıyoruz.
ve kapıyı kapat.
Bay bay.
Sana.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Alalım onları.
Oo. Son haline.
Şöyle yapalım.
<laughs> Bez bile kaşar oldu.
Wow. Çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar birinci dilimimiz kendime.
O benim.
Şöyle tam bu kardeşimin.
Ya. Düştü koy. Ya da senin olsun. Şaka yaptım.
Kendime de şunu alayım.
O benim, o benim ya da.
Hayır, bu benim.
Ya. O benim, o benim, o benim.
Tabağına elimi vuracaktım.
O benim, o benim, o benim.
Şurası kopmamış arkadaşlar.
Ya da
Gömdür götür. Siz de yapmayı unutmayın. Çok lezzetli oluyor. Aa!
sen olmuş. Ne kadar çok sen.
Çok güzel olmuş.
O kadar.
Yeni fırınlar çıktığı için sıcak.
Ben bunu bir böleyim arkadaşlar. Farklı bir pizza yaptık. Bir defa. Ama oldu. Bu deneyimiz gerçek. Bu pizza, bu pizza, bu pizzaya bir dans gelir.
Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Hop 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 hop.
Bay bay.
Bu pizzaya bir dans gelir.